Türkiye'nin bir numarası Number One T V'den herkese merhabalar. Haftanın bu son gününde yine sizin belirlediğiniz en iyi beş şarkıyı geriye doğru sayacağız. Ama bütün bunlara geçmeden önce listemizi nasıl belirleyeceğinizi bir kez tekrar etmek istiyorum sizlere. Turkcell adlı cep telefonunuzun mesaj kısmına giriyorsunuz. Top beş yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra favori parçanızı yazıyorsunuz ve otuz dört yetmiş dörde gönderiyorsunuz. Günün sonunda eğer sizin parçanız bizim listemizde de bir numarada ise bizden yapılan çekilişle Sel Bebek ve Duman C D'si kazanabiliyorsunuz. Bugün sizin belirlediğiniz Hazır Kart Mega beşli'nin beş numarasında ise Helena Paparizou My Number One var. Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'de Hazır Kart Mega beşli'de yükselmeye devam ediyoruz. Ve bugünün dört numarasında İngiltere'nin en iyi boy band gruplarından çıkacakları dünya turnesi son anda iptal olan Blue Get Down On It bugün Hazır Kart Mega beşli'nin dört numarası. Türkiye'nin bir numarası Number One T V'de Hazır Kart Mega beşli'de bugünün üç numarasına geçmeden önce bu listeyi nasıl belirleyebileceğinizi tekrar hatırlatmak istiyorum size. Yapmanız gerekenler çok basit. Turkcell adlı cep telefonunuzun mesaj kısmına giriyorsunuz. Top beş yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra favori parçanızı yazıyorsunuz ve otuz dört yetmiş dörde gönderiyorsunuz. Günün sonunda sizin parçanız bizim listemizde de favori parçaysa, yani bir numarada ise yapılan çekilişle Duman C D'si ve Sel Bebek kazanabiliyorsunuz. Bugünün üç numarasında ise pop müziğin prensesi Britney Spears Do Something var. Türkiye'nin bir numarası Number One T V'de Hazır Kart Mega beş'te zirveye adım adım ilerliyoruz. Zirvenin hemen öncesinde Hazır Kart Mega beş'in bugünkü iki numarasında Kill Bill filminin soundtrack albümünden çıkan Carolina Marquez The Killer Song var. Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'de Hazır Kart Mega beş'te geldik zirveye. Yani sizin belirlediğiniz bir numaraya. Bunu nasıl yapacağınızı tekrar hatırlatayım sizlere. Artık biliyorsunuz ama ben bir kez daha söyleyeyim. Turkcell adlı cep telefonunuzun mesaj kısmına giriyorsunuz. Top beş yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra favori parçanızı yazıyorsunuz ve otuz dört yetmiş dörde gönderiyorsunuz. Günün sonunda eğer sizin parçanız bizde de bir numarada ise yapılan çekilişle Duman C D'si ve Sel Bebek kazanabiliyorsunuz. Haftanın son günü Cuma gününde de sizin belirlediğiniz bir numara değişmedi. fifty Cent ve Olivia düeti Candy Shop. Bugün Hazır Kart Mega beş'inin bir numarası. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşçakalın.